Şu an göstereceğim ürün normalde Türkiye'de yok. Bunu yurt dışından getirdim. Şu parça, çoğu benzer parçalar var. Type-C'yi 3.5 jack'ı Type-C'ye dönüştürüyor. Fakat bu mikrofon için. Normalde bir de bunların böyle Türkiye'de bunu da Türkiye'de bulamadım. Mesela bu da Türkiye'de yoktu. Böyle parçalar var. Bu da sadece kulaklığı dönüştürüyor. 3.5'luk jack Type-C girişi. Yani bu mikrofon desteği sağlamıyor. Hani Xiaomi'lerde vesaire. Yine böyle bir şey daha buldum. Bu da tabi mikrofonla sesi ayrıştırıyor. Bu bir işime yaramadı. Onu kullan, hani gerek kalmadı ona. Ürünün markası şu. Çok kaliteli bir ürün yani. Normalde muadilleri binlerce lirayken bu ürünle çok rahat o 200-250 metreye kadar mesafesi var. Hatta belki daha da fazla. Kapalı alanlardan etkilenmiyor. Şu an size telefonun mikrofonuyla konuşuyorum. Hani kendi şeyiyle. Biraz sonra şeyi de göstereceğim. Mikrofon, yaka mikrofonunu takıp. Bu alıcısı. Bunu mobil telefona takıyorsunuz. Tabi dediğim gibi hani Xiaomi gibi telefonlarda jack girişi olmadığı için bunu takıp şurada yan tarafta şu şarj girişi açıyorum. Şu an bu yanıp sönen mavi ışıklar yaka mikrofonlarından sinyal bekliyor. Bu ses açıp kapama. Yine bunları da açıyorum. Şimdi eşleşince o ışık sönecek. Sabitlenecek yani. Sabitlendi. Şimdi bu da diğeri. Bunun iki versiyonu var. Bir tekli alıcı mikrofonu olan var. Bir de çiftli. Ben çiftli olanı almıştım. Gördüğünüz gibi şimdi tamamen hepsi birbirine eşitlendi. Şimdi bu telefonun sesinden de. Şimdi yaka mikrofonu takıp içeriye de gideceğim. Telefonu buraya bırakacağım. Sesin ne kadar net olduğunu anlayacaksınız. Şimdi mikrofonun birini alıp içeriye gidiyorum. Bu zaten diğer kişiye takılması gereken mikrofon. İlla hani açık olması şart değil. Tek şeyden de alıyor. Normalde bunu klipslerinden tutturabilirsiniz. Hatta tutturayım şöyle. Yoksa cısır cısır ses çıkartıyor. Çıkartır yani normalde mikrofona dokunduğumuz için. Şu an şunu da şuraya tutturayım. Uzak odaya da gideceğim. Oradan sesin ne kadar net olduğunu daha rahat anlayacaksınız. İstersek bunu da takabilirim. Normalde karşılıklı röportaj yapacağınız zaman Bunu da diğer kişiye taktığınız zaman çok net alıyor. Hatta takmasınız da alıyor. Ses ayarları da var falan filan, neyse. Türkiye'de yok bu ürün. Yurt dışında Alibaba Express'ten almıştım. Binlerce lira vermeye gerek yok. İşimi hayli hayli gördü. Yaptım. Şu an ikisini de taktım, gidiyorum. Evet, şu an uzak odaya doğru gidiyorum. Ben bunu dışarıda test ettim. En az 250 metreye kadar sesi cam gibi alıyor. Çok net kesilmiyor. Anlık olarak aktarıyor. Şu an dışarıya doğru bakıyorum. Evet. Çamlıca Kulesi. MR. Neyse. Kapatalım şurayı. Tekrardan diğer uzak odaya gideyim. Şu an öbür odaya doğru gidiyorum. Ses muhtemelen net olarak kaydediyor. Ben şu an cihazın başında değilim. Sadece mikrofonlar benim elimde. Evet, dediğim gibi. Tekrardan cihazın yanına gideyim. Şu an geliyorum. Evet. Geldim.